Rüyada denizde yüzmek, ruhun derinliklerine yapılan bir yolculuk, duygularla kurulan içsel bir bağ ve bazen de özgürlük arayışının güçlü bir simgesidir. Peki bu deniz durgun mu, dalgalı mıydı? Her detay bu rüyanın anlamını başka bir yere taşır. Şimdi gelin birlikte bu rüyanın içindeki gizli mesajları tek tek bulalım. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada denizde yüzmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Rüyada durgun denizde yüzmek, dalgalı fırtınalı denizde yüzmek, berrak denizde yüzmek, bulanık denizde yüzmek, derin denizde yüzmek, gece denizde yüzmek, denizde balıklarla yüzmek gibi en çok merak edilen konu başlıklarını sizlere yorumlayacağım. Peki ya sen rüyanda denizde yüzmeyi nasıl gördün? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, genel anlamda rüyada denizde yüzmek hayatın akışıyla kurduğumuz ilişkiyi simgelerken denizin durumu da bu akışın nasıl yaşandığını gösterir. Rüyanda deniz durgunsa ne anlatmak istiyor? Evet, rüyada durgun denizde yüzmek, iç huzuru, hayatındaki dengeyi ve duygusal anlamda sakin bir dönemden geçtiğini gösterir. Bu rüyayı gören kişi genellikle kendini daha net görmeye başlamış, içinde fırtınalar kopmuyorsa bile bazı şeyleri kabullenmiş demektir. Durgun deniz hayatındaki olaylara karşı serin kanlı ve olgun bir duruş sergilediğini, panik yapmak yerine sakin ilerlemeyi tercih ettiğini gösterir. Bu rüyayı gören kişi büyük ihtimalle ruhsal anlamda bir rahatlama yaşamaktadır. Ancak denizin durgun olması hareketsizlik anlamına da gelir. Eğer yüzmene rağmen bir yere ulaşamıyorsan bu durum bazen hayatta ilerlemek isteyip de yerinde saymak demektir. Yani yüzeyde her şey sakin gibi görünse iç dünya bunun tam tersini söyler. Evet, sonuç olarak bu rüya genellikle olumlu bir anlam taşır ve kişinin hayatında bir süredir aradığı o huzurlu döneme girdiğini müjdeler. Duyguların kontrol altında, zihnin berrak ve ruhun dinlenmektedir der bu rüya sana. Evet, durgun denizde yüzmek içsel huzurun göstergesi dedim. Peki ya deniz birden dalgalanıyor, hatta fırtınaya dönüşüyorsa? İşte şimdi dalgalı ve fırtınalı denizde yüzmek ne anlama gelir birlikte bakacağız. Evet, rüyada dalgalı ya da fırtınalı denizde yüzmek hayatında yaşadığın inişli çıkışlı dönemleri, seni yoran karmaşık olayları anlatır. Bu rüyayı gören kişi büyük ihtimalle şu sıralar mücadele içinde hayatın farklı yönlerinden gelen baskılarla boğuşuyor demektir. Evet, denizin dalgalı olması duygusal anlamda dengenin bozulduğunu, olaylara karşı kararsız ya da savunmasız kaldığını da gösterir. Özellikle fırtınalı bir denizde yüzmek kişinin hayatında sert rüzgarlar estiğini ve bu fırtınanın tam ortasında tek başına kaldığını ifade eder. Her şeye rağmen yüzmeye devam ediyorsan bu senin pes etmeyen bir ruh haline sahip olduğunu da gösterir.
Kimi zamansa bu rüya içsel çatışmaların yoğunlaştığını ve kişinin kendi duygularına bile hakim olmakta zorlandığını anlatır. Özetle söylemek gerekirse dalgalı denizde yüzmek çetin bir süreçten geçtiğini ama buna rağmen ayakta kaldığını ve bu fırtınayı atlatmak için çaba sarf ettiğini gösterir. Evet, zorluklar var ama sen hala yüzüyorsan hala güçlüsün demektir. Evet, hayat bazen bizi sınar ama ardından gelen sakinlik ise bize çok şey anlatır. Şimdi o inişli çıkışlı sulardan çıkıp berrak ve tertemiz bir denizde yüzmek ne anlama geliyor merak ediyorsanız işte cevabı. Evet, rüyada berrak denizde yüzmek, ruhunun arındığını, zihninin netleştiğini ve hayatında her şeyin daha şeffaf hale geldiğini gösterir. Bu rüyayı gören kişi artık kafasını karıştıran karmaşalardan uzaklaşmış, duygularını ve düşüncelerini daha net görmeye başlamıştır demektir. Berrak denizde yüzmek, duruluğun içinde özgürce hareket ettiğini ve hayatla daha uyumlu bir ilişki kurduğunu da ifade eder. Aynı zamanda berrak deniz, samimi ilişkileri, açık iletişimi ve içsel huzuru da anlatır. Eğer rüyanda bu suda rahatça yüzüyorsan, hayatında kendinle barışık, ne istediğini bilen ve doğru kararlar aldığın dönemdesin demektir. Eğer suyun dibini görebiliyorsan bu detay geçmişinle yüzleştiğini ve artık geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlediğini gösterir. Özetle bu rüya içsel netlik, net bir bakış açısı ve hayatındaki karmaşanın ardından gelen bir aydınlanma süreciyle ilgilidir. Artık neyin gerçek, neyin sana iyi geldiği konusunda kafan karışmıyor. Görüyorsun ve seçiyorsun der bu rüya sana. Peki rüyanızda deniz bulanıksa, evet, bulanık denizde yüzmek ne anlamlar ifade eder? Rüyada bulanık bir denizde yüzdüğünü gördüysen belirsizliklerle dolu bir dönemden geçtiğini, duygularının net olmadığını gösterir. Bu rüyayı gören kişi kafası karışık, kalbi yorgun ve hangi yöne gidebileceğini bilmiyor demektir. Bulanık su çoğu zaman içsel karmaşayı, güven eksikliğini ve dışarıdan gelen etkilerle yönünü kaybetmeyi simgeler. Bu denizde yüzmek ne kadar çabalarsan çabala etrafını tam göremediğini ve hayatındaki bazı gerçeklerin saklı kaldığını ifade eder. Eğer yüzdüğün halde su bulanıksa bu durum seni tedirgin eden olaylara rağmen ilerlemeye çalıştığını gösterir. Kimi zaman da bu rüya çevrendeki kişilere ya da yaşadığın olaylara dair kafanda birçok soru işareti olduğunu da söyler. Bu rüya aslında bir uyarıdır, biliyor musun? Hayatında netleşmeyen, seni huzursuz eden alanları fark etmen ve bunlarla yüzleşmen gerektiğini de söyler. Yolunu bulmak için önce suyu berraklaştırman gerekiyor. Çünkü bu bulanıklık içinde yön seçmek gerçekten zordur, değil mi?
Evet, bulanık sular görünmeyen gerçekleri ve içsel karmaşayı temsil eder dedim. Peki ya rüyanızda deniz hem derin hem de uçsuz bucaksızsa, yani derin denizde yüzmek ne anlamlar ifade eder? Kişinin kendi iç dünyasına doğru çıktığı bir yolculuğu ve bastırılmış duyguları hayatın bilinmeyen yönleriyle yüzleşme cesaretini simgeler bu rüya. Evet, bu rüyayı gören kişi genellikle duygusal anlamda yoğun bir dönemden geçiyor ve kendisiyle ilgili daha derin gerçekleri fark etmeye başlıyor demektir. Derin deniz bilinçaltını, korkuları, özlemleri temsil eder ve bu denizde yüzmek kişinin bu duygularla yüzleşmeye hazır olduğunu ve artık yüzeydeki sorunlarla yetinmeyip daha derin anlamlar aradığını gösterir. Eğer rüyanda derinlik seni korkutmuyorsa bu cesaretle hareket ettiğini ve iç dünyandaki karanlıkla bile yüzleşmekten korkmadığını gösterir. Ama derinlik seni biraz ürkütüyorsa bastırdığın duygularla yüzleşmeye hazır olmadığını ve bazı şeyleri görmezden gelmeye çalıştığını söyler. Bu rüya ruhsal büyüme ve içsel keşif anlamı da taşır aslında. Sadece o alanı değil, neden olduğunu anlamak istiyorsun demektir. Ve bu bir farkındalıktır ve seni gerçek anlamda güçlendirecektir. Evet, derin denizler ruhun karanlık taraflarına inilen bir yolculuktur aslında. Rüyanızda gece denizde yüzmekle devam edelim mi rüya yorumuna? Evet, rüyada gece denizde yüzmek belirsizlik, yalnızlık ve içsel bir arayışın simgesidir. Bu rüyayı gören kişi hayatında ne yönde ilerleyeceğini bilemediği gibi karanlıkla yüzleştiği bir dönemden geçiyor demektir. Gece ve deniz birleştiğinde bu durum bilinçaltının en derin ve bastırılmış tarafı ile ilgilidir. Yüzmekse tüm bu belirsizliğe rağmen çabalamayı, kendini keşfetme isteğini ve karanlığa rağmen ilerlemeyi simgeler. Eğer rüyanda yalnızsan ve etraf tamamen karanlıksa bu içsel bir yalnızlık hissini ve çevrendeki destek eksikliğini gösterir. Ancak hala yüzüyorsan ve bu senin vazgeçmeyen ruhunu ortaya koyuyor demektir. Bazı durumlarda bu rüya korkularla yüzleşmeyi ve bilinmeyenle temas kurmayı da ifade eder. Gözün görmediği bir yerde ilerlemek cesaret ister değil mi? İşte bu rüyayı gören kişi de hayatında işte tam da böyle bir gerçeği aşmaya çalışıyordur. Evet, özetle söylemem gerekirse gece denizde yüzmek karanlığın içinde yönünü bulmaya çalışan güçlü bir ruhu temsil eder. Korku ve belirsizlik seni durdurmaz çünkü sen içindeki ışığı gerçekten arıyorsun ve bunun artık farkındasın der bu rüya. Evet, gece denizde yüzmek karanlıkla yüzleşmeyi simgeler dedim. Ya birden suların içinde balıkları gördüysen denizde balıklarla birlikte yüzmek rüyası da farklı anlamlar taşır. İşte ayrıntıları.
Evet, rüyada denizde balıklarla birlikte yüzmek, bolluk, bereket ve şans demektir. Bu rüyayı gören kişi hayatında olumlu gelişmelere açık, içsel farkındalığı artmış ve etrafındaki işaretleri daha net görmeye başlamış demektir. Balık rüya dilinde biliyorsunuz her zaman hem maddi hem de manevi zenginliği ifade eder. Balıklarla birlikte yüzmekse bu zenginliğe yaklaşmakta olduğunuzu gösterir. Eğer balıklar etrafında özgürce yüzüyorsa bu senin de hayatını akışa bıraktığını ve karşılaştığın fırsatların seni beslediğini gösterir. Balıkların rengi, türü ya da davranışları da aslında bu rüyanın detaylarını şekillendirir ama genel anlamda bu rüya çok olumlu mesajlar taşır. Bazı yorumlara göre de bu rüya çevrende seni destekleyen kişilerin varlığını ve sezgilerinin seni doğru yöne yönlendirdiğini de anlatır. Evet, bu rüya aslında hayatında bolluk ve farkındalık dönemine girdiğini ve artık dış dünya ile hem de kendi iç sesine daha uyumlu bir bağ kurduğunu da ifade eder. Şansın seninle, deniz senin yolun, balıklarsa senin rehberindir der bu güzel rüya. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada denizde yüzmek nedir konusunu oldukça ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.